Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle blackjack oynayacağız. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bu arada nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız çok çok iyiyim. Bugün sizlerle blackjack oynayacağız. Benim de ilk şeyim 100 TL'den başlayacağım. Evet, pardon 250 diyor. Geri mi alayım? Tamam doğru yapmışım. Tamam. Korktum. Şimdi ne yapacağım? Hadi dayım. Dayıma bak. Arkadaki dayılara bak. Kel dayıma bak. Nasıl? Çok heyecanlı. Hı. Bu bizim sayımız mı şimdi? Evet 10. Ay 10 TL diyecektim. <laughs> Evet. Kurpiyerimizde 2 var. Adamda da 10 oldu. Tamam güzel. Başka kart istemeyeceğim herhalde değil mi?
14 here for
Eksi diyelim bir.
10 for the 4. You also have a max pair, which 6
Max Çok hızlı konuşuyorsun dayı, anlamıyorum sesini. Biraz ses vereyim sana ama.
15 for
15 diyor. Tamam.
20 here for the 5 to
Tamam dayım, evet o benim elim. Doğru bildim.
side you
Kurpiyerde 10 nasıl gösteriyor? 10 gösteriyor kurpiyerde.
place 10.
19. 500 TL'miz oldu. Şimdi ne yapıyorum? 100 mü basayım?
This piece
Hı, tamam. Tamam süperiz. Biz süperiz. Tamam doğru yaptım değil mi şu anda? Evet evet. <laughs> 500 TL'm oldu, yaşasın. Gel dayı, 500 TL'm oldu artık dayı. Aa, ne oldu? Dayımı üzdüler ya. 3. Ne yaptın be dayı? Kel dayı da konuşuyor. Nereye bakıyor bunlar? Ekran mı var acaba karşılarında ya?
for the pipes.
Hah, ben...
8 for the 2.
Evet bir tane daha istiyorum abi.
I say I do have this requested by the 5 almost
Dayı. Al siktir. Patladık lan. Böyle çekeceğin kartı sikeyim seni.
I'll make a
Abim sen de patladın.
the winners of the round.
Neyse 250 kaybettik. Yapacak bir şey yok. Tekrar bir bahis yapalım mı?
So that's
Yapalım bakalım. Sadece ikimiz mi oynuyoruz dayıyla? Ay yo, varmış masada insanlar. Ha, tamam. Hadi. Hadi dayım. Ha. Biri de geldi galiba buraya değil mi? Oturdu biri.
Hı. 7'miz var elimizde. Bakalım ne verecek ikinci kartı. 17 tamam. Bir şey almayalım. Kart almayalım ya. Kart almayalım.
I don't understand
Hı hı. O neydi?
This five.
Ha.
There shows the six of hearts.
Hı hı.
And the rest
Eksi yapalım mı be? Almayacağız çünkü değil mi? O yüzden eksiye basıyoruz. Tabii tabii evet. Hı hı.
20,
İstemiyorum kanka. Aynen.
6,
17. Hı hı.
There shows 10,
Tüh be. Hah.
12, another left stack.
Siktir ya. Kazanamadık.
It's a push with 11, 13, 101.
Neyse hiçbirimiz kazanamadık.
Now,
Neyse tekrar bir bahis yapalım mı? Ha? Olacak olacak. Bak 500 TL kazanmıştık ne güzel.
so
Olacak olacak. Hadi dayım.
seconds.
Ne seconds? Niye gezdiriyorsun öyle onu? Yok olmuyor burada o. Burada olmuyor. Hı.
The operator don't understand that question.
Hadi dayım.
Stack card.
Hı.
This is the question.
Deste düzenleyeceğim. Hadi dayım. Çabuk düzenle. Neyi ayırıyor öyle? Ha, ikiye ayırıyor. <laughs> Arkada da rulet dönüyor. Rulet oynayacağım. Abim ne kadar yavaşsın anasını satayım. Hadi ya. 10 gün oldu ya. Bu dayı yaşlı ya. Bunu buradan işten çıkarsınlar bu dayıyı. Kele bak kele.
All right.
<laughs> Bezdum. Arkadaki rulete bakın bir ruletteki bezdum ha. Hı. Hadi güzel şeyler ver. Yine bizi kazandır. 9 verdi. Yanımdaki de 9. Herkese 9 dağıtmış. Ya bu 6'ymış. Ya o 9 bu da. Herkese 9 dağıtmış piç. Oha. 2K mı vermiş bunu? 2K mı basmış? Siktir. 13 oldu. İsteriz kart kanka ya.
Ver kankam, ver, ver kankam. Şu Big Homies var ya, bence çok iyi oyuncu, 2K basmış. Bu 3 TL basmış.
Stand 7, please.
Ne verdin kankam bana?
Let's see a power 5.
Aha. Benim ver. Aa siktir, patlattın lan beni orospu. 2K'ya bakalım, 2K ne alacak?
20 there, 4 there, 6.
Ne yaptı, patladı o da. <laughs> Dayı.
Stand 11.
Ha benimmiş lan o.
Up.
O kazanacak kesin orospu. Çok iyi basmış yalnız.
6,
Ne oldu hadi. Az önce 500 TL kazanmıştım, ne güzel. Şöyle yapayım mı?
7,
Sonraki tura da bahis yaptım.
9, let's go. It's a good to the
Harbi mi?
Congratulations, please.
Harbi mi ya?
6 and 7. You are the winners of the round.
Çabuk topla abim hadi. Hadi abim. Çok elin yavaş ya, elin yavaş. Çok yavaş elin. O ne? Falan yapıyor böyle. Ha?
Should I slow down? Slow down.
Hareketlere bak. Beni görüyor sanki. Slow down falan diyor. Evet ya, yavaşsın amına koyayım.
Slow down.
A verdi bana. Bir verdi. Neyse üzerine alırız zaten. Patlamayız herhalde bu kez. <clears throat> Abim zaten kazandım 1K. Siktir git şuradan ya. Bu ne demek? Böyle 14.
7, 30, 5, 21,
Çok şey konuşuyorsun. Yüksek konuş.
So it won't be enough over there.
14 oldu. Bir tane daha alalım. Aa siktir. 9 veriyorsun ya. Patlamadı adam ya.
11, so you don't want to slow down. 13 or let's say not speeding. Nothing. Playing cards, passes.
Patladı o da la. 1K basmıştı bir de. Neyse zaten az önce kazanmıştı ki yani. Kazandığını vermiştir. Bir şey yok yani, dur. Bu arada benim param bitiyor herhalde. Görmüyorum ama 755 TL param kaldı.
Now 21. So I wish you all the best.
Neyse bunu son el olarak oynayacağım. Kazanç yaparsam iyi olacak. Çok zormuş. Yani zor değil aslında ama biraz da tahmine bağlı aslında.
Bets are open.
En azından şey yapmasaydım. Ne denir ona, patlamasaydım keşke ya. Çok üzüldüm şu an.
One bets for now.
Böyle falan yapma, sinirlerimi bozuyorsun benim. Yaşlı teki.
Ne verdi? Yine bir verdi bana orospunun evladı. Şu ne anlamına geliyor? Donma donma.
I show the following 20 cards.
Kart istiyorum.
15 play 1, 16, 7, 16, 4, play 3, 4,
Kart ver kanka. Hadi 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 hadi. Boş yapma.
7, 20,
Bunlar niye istemiyor? Sadece ben mi istiyorum? Anlamadım.
5, 1, 7, 5. Now prices so for the shuffle cards.
İsteyeyim mi? Bir tane daha ver. Ver hadi bir tane daha ver amcık.
5 cards one last time. 15.
Hadi ya.
20, 16, 7, 7,
İstedik değil mi? Bu istemiş ha.
17,
Hmm.
5,
Hmm. Ah!
7, 46.
Yok arkadaşlar, ben oynamayayım daha fazla ya.
Next rounds.
Çıkayım ben. Bu dayı beni çok üzdü ya. 505 TL bakiyem kaldı. Dur bakayım, ben bunu gideyim bir rulette katlamaya çalışayım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Diğer oyunlarda görüşmek üzere. Bu Blackjack'i biraz daha şey yapmak lazım. Öğrenmek lazım. Yani öğrensek de aynı şeye denk gelmiyor da. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmuyorsunuz. Özellikle bu videoya yorum yapın çünkü gerçekten çok 500 TL aldığımda çıkacakmış amına koyayım ya. 2000 TL yapmıştım bakayım ya. Neyse arkadaşlar, diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.